Emir, Emir, kalk, Emir, Emir. Efendim, kalksana bir gidelim bakalım, bebişi de alalım ama. Tamam. Dur, o ağlar şimdi, emzik takalım ona. Bir tane de ben takayım mı? Hayır Emir. O fello. Tabii ki de buyurun deyin. Benim şimdi bir tane müzik yerim var. Oy, ne oluyor burada be? Sen de kimsin? Ben, ben insanları şarkıcı yapan kişi. İnanmıyorum. Bizi de yapar mısın ailecek? Hmm. Sizin sesine de bakayım. Tamam, bakın hemen. Hmm. Hemen başlayalım. Emir, ben söyleyeceğim, sen çal. Ben, sen benim üzümlü kekim. Ben sensiz nereye gideyim? Sana nefesimden daha yakınım. Hep peşinde bu anne yüreğim. Sen benim üzümlü kekim. Ya in- inanmıyorum, sizin sesiniz de çok güzel. Şey, kabul ederseniz eğer ben sana çocuklarına e, bir tane böyle güzel kıyafetler göndereceğim. İstediğini giyersiniz. Normalde bizim yerimizde de var ama bizim yerimizde böyle kostümler var bildiğiniz. O yüzden ben size göndereceğim. Onları satın almanıza gerek yok. Buradan hepsini koyabilirsiniz. E, hatta bakın ne yapın biliyor musunuz? Bunları saklamak isterseniz bunu buna koyun, bunu buna koyun. Çünkü paranı kaybedersiniz gel geldiğinizde falan. Üstüne de bir tane daha koli. Olmuyor ki. Bak şimdi ne yapacağım. Ay. Ay gerçekten çok süper bir mantık. Paralar gözükmüyor artık. Tamam, böyle burada bırakabilirsiniz. Hatta bunu da kapatabilirsiniz. Hatta o zaten şimdi birazdan sabah olur diye düşünüyorum. Hemen siz uyuyun isterseniz. Sizin adınızı buraya not al- alacağım. Adınız neydi? Benim adım Eda. Ee, şunu bir yere batıralım. Şöyle batıralım. Eda. Tamam. Yazdım. Yarın görüşürüz orada. Hadi bakalım çocuklar. Yatın. O ne ya? Bizi gerçekten şimdi müzikçi mi yapacak? Yapacak illaki kızımlar. Bilmiyorum. Hadi bakalım uyuyun siz.
Ben de uyuyayım hemen şurada. Sabah olur. Aa, piş. Günaydın bana ya. Çocukları uyandırsam mı? Ben ilk bir şunu giyeyim de şimdi orada güzel gözüküyor. Zaten bize bir şeyler yollamış ama ben yine de bunu giyeyim. Belki yollamayı unutmuştur. Bir de maske takayım. Şöyle çocuklara da vereyim. Çünkü orası şimdi şey olacak. Çocuklar hadi kalkın. Günaydın anne. Hemen maskelerinizi takın. Kardeşinize de takacağım. İnanmıyorum, kardeşimize de mi takacaksın anne ya? Kızım ne yapabilirim? Burada şimdi. Anne ya nasıl şarkı söyleyeceğiz ama bana ne? Ben çıkartıyorum. Neyse tamam, ben de çıkartayım. Şimdi bizim bir küçük şeye ihtiyacımız var. Çanta gibi bir şey. Buydu. Yok. Buna koyalım kardeşimin eşyalarını koyacaksak. Onu diyecektim. Şu hel, e, bir tane de emzik alalım. Şu hello mumu da koyalım ne olur. Mam. Onu da koyalım ne olur ne olmaz. Şimdi kızı da koyalım. Anne saçmalama istiyorsun. A, doğru, kızı koymayalım. Belki uyur diye bunu da alalım. Tamam, hazır. Kapanmıyor anne. Bunu ilk koy. Sonra bunu koy. Anne olmuyor anne. Tutacağız elimizde artık. Anne o orada uyumaz. Sabah e, saat... Zaten öğle uykusu da gelmedi. Sadece bunları alalım yeter. Tamam o zaman hadi gidelim bakalım. Ve giderler. Geldik. Sıra alamam. Oğlum. Bir numara. Evet. Ne istemiştiniz? Ya merhaba. Biz insanlar hep böyle şarkıcı yapan kişinin kargosunu alacaktık da. Hmm, o kişiyi tanıyorum. Şuradan düğmeye basın alın ama. Bunu buyurun. Hadi bakalım. Çekelim ben basayım. Bip bip.
Aa, inanmıyorum. Bir sürü şey yollamış. <laughs> Hadi, teşekkürler. Bizim buna para ödememiz gerekmiyor değil mi? Yok, ödememiz gerekmiyor. Hadi kızlar gidelim, orada giyiniriz. Ay, oğ- oğlum kızım. Hah, hele, hele şükür geldik. Bak çocuklar, beni sadece takip ediyorsunuz. Ben ne dersem onu yapıyorsunuz. Tamam anne. Biz geldik. Hoş geldiniz. Ee, istediğinizi kullanabilirsiniz. İstediğinizi götürebilirsiniz. Burada giyinebilirsiniz. Ben iki dakika giyineyim. Hmm, bunu bebeği alır mısınız? Alırız. Siz de çıkın çocuklar. Bunu giyeyim. Bunu, pardon. Ay bir sürü de şey var. Şunu taksam güzel oldu aslında. Bir de üstüne şunu mu giysem? Yok baba. Yani hepsini teker teker deneyeyim. Aa, bu güzel ama erkek için. Ay bu güzel oldu aslında. Bunu mu giysem? Pardon, giysem. Bir de bu varmış. Bunu da deneyeyim ben. Ben bunu giyeceğim ya. O da çok güzelmiş. Ben hazırım. Çok güzel olmuşsun ama ben orada bak şöyle güzel bir kıyafet gönderdim. Bunu da giyebilirdim. Yok ya, onu ben ya ondan güzel olmadı diye düşündüm. Bak şunu da deneyebilirdin. Ay. Bir deneyeyim. Aa, bu da güzel oldu. Tamam, ben bunu giyeceğim. Tamam. Hadi çocuklar, ikinizden biri geçsin. Ben geçeceğim. Senin Emir. Küçük Emir. Ya ben buna çok bayıldım. Annem yaparken de gördüm. Ben bunu takacağım. Vay canına, bu çok güzel mi oldu ya? Ama uymadı. Aa, ben de böyle olacağım. Çok güzel olmuşsun kızım. Ben size ben de.
Bunu giysem. Bunu giyip bunu taksam. Yok, bunun takımı bu değil mi? Yok, bu değil ya bunun takımı. Bunun takımı yok ki. Kulağıma da bunu taksam yok. Çok büyük bir kulaklık bu. Kulaklık. <laughs> Çok komik oldum. Aha bak onun bir şeyi buymuş. Tamam, ben böyle güzel oldum gibi. Tamam, ben de bunu böyle duracağım. Ben de hazırım. Çok güzel olmuşsunuz hepiniz. Şimdi Şimdi sana küçük bir aksesuar vereceğiz. Bu olsun. Bu bir peri peri diye bir şarkı uydurabilirsiniz. Bu bir periymiş peri peri. O bir periymiş vallahi billahi peri. Ha bilmiyorum, ben bunu kafamdan uyduracağım. Ama kötü olabilir, özür dilerim. Birazdan başlayacağız. Misafirlerin gelmesini bekliyoruz. Tamam. Of ya, dur güzel bir müzik. Şöyle ne olacakmış bedava. En önü kapayım hemen. Şurada yazarım ben. Yok ya. Burada hiç kimse oturamayacak. Aç, on dakika kaldı. on dakika kaldı. Yetmemiz lazım hayatım. Şu iki koltuk bize mola. Hayatım hadi hayatım. Geç kaldık. Ben de şuraya oturayım. Haydi bakalım başlıyor. Şu bebeği tutsun biraz. Evet değerli misafirlerimiz, gösterimiz birazdan başlıyordur. İyi seyirler dileriz. Hı. Şimdi perdeyi kapat. Şimdi ben size alan ayarlayacağım. Onu da hemen şuradan içeri gireyim. Minnoşlarım, siz bunu kapalıymış gibi görün. Ha, alan ayarlayacağım. Ah. Az ama nasıl ayarlayacağım? Biri bunu çalmayı biliyor mu? Şöyle. Bunları siz yapacaksınız. Yok, ben bunu yapmayacağım. Onu ben yapacağım. Bunu da ben yapacağım. Şunu sen yapacaksın. Şunu da sen yapacaksın. Bunu da ben yapacağım. Evet, onu kullanmayacağız.
Bak periymiş peri. Meğerse gerçekten o bir periymiş peri. Öyle, tamam mı kızlar? Çocuğum. Evet, gösterimiz başlamıştır. İyi seyirler. Meğerse bu bir periymiş peri. Asıl sen beni görsen. Evet meğerse bu peri. Evet şimdi mi yeni mi fark ettin? Ben bir periyim peri. Ben bir periyim peri. O bir peri peri peri. Ben de onun kardeşiyim. Ama ben bir peri değilim. Ben bir peri değilim. Çok severim ama perileri. Ben Ben de çok severim perileri. Çok güzeldir, sihir yaparlar her zaman. Her zaman sihir yaparlar. Burayı bir kasabaya döndürsem, desem desem desem. Hemen döndürür kasabaya. Haydi bir bakalım kasabaya döndür. Kasabaya döndür, kasabaya döndür. Buyur işte kasaba, işte kasaba, işte kasaba. Bak o bir gerçekten peri. İşte sana kasaba. Kasaba dediği de şehir aslında ama ama sen bunu bir kasaba olarak gör. Arabalar bile var. Daha ne istiyorsun? <laughs> Çok iğrenç oldu şarkı. Minnoşlarım ya boş. Minnoşlarım. Tabii ki de bu bir denemeydi ama bu şarkıyı söylemeyeceksiniz. İnsanlar şu an görmüyor. Yani kapalı. İki dakika deneme yapmıştık. Ama bu şarkıyı değil, sesine bakmak istemiştik. Hangi şarkıyı söylemek istiyorsanız o şarkıyı söyleyin. Minnoşlarım şimdi, minnoşlarım şimdi bir şey söyleyeceğim. Şarkı. Onu güya biz uydurmuşuz gibi sayın. Çünkü ben uyduramıyorum. Bakar mısınız gerçekten? Evet değerli izleyicilerimiz. Şimdi şovumuz başlamış. Başlamak başladı. Yalan söyleme. Yalan söyleme. Yalan söyleme. Unut beni ay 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 ay. Unut beni ay ay ay. Çok güzel söylüyorlar, çok güzel. Hı? Bir dakika ya, bu benim eski çocuklarım ve eski karım değil mi? Yalan söyleme, unut beni ay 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 ay. Unut beni ay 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 ay.
Ih, ih. Seninle son gecemiz bu artık. Sessizce gitmeni izliyorum. Gözlerime bak ve son kez dinle. Geçmişi unutmanı istiyorum. Unut beni ay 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 ay. Unut beni ay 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 ay. Hani ölene dek yanımdaydın. Şimdi yayım kaydım. Tam bir aptaldım. Seviyorsun sandım. Sana nasıl yandım. Yalanlarla dolmuş taşmış seninle hayatım. Yandım. Şimdi yayım kaldım. Sana, ka- sana kandım, tam bir aptalım. Seviyorsun sandım, sana nasıl yandım. Yalanlarla dolmuş taşmış seninle hayatım. Yandım, şimdi yarım kaldım. Sana kandım, tam bir aptaldım. Seviyorsun sandım, sana nasıl yandım. Yalanlarla dolmuş taşmış seninle hayatım. İşte şarkıyı bitirirler. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. <laughs> Bir daha. Bir daha. Ben şuradan izleyeceğim ya. Bir daha. Bir daha. <laughs> Bir daha bir daha dur deyip duruyorlar. Yapalım mı tekrar? Yok, gerek yok. Şimdi mikrofonu bana verin. Evet, çok güzel söylediler ve gerçekten. Ben bunları yani sizi sizi denemeye katmayı düşünüyorum. Onları denemeye katmak istiyorum. Bir sürü daha şarkıları olacak. Eğer birinci olurlarsa onlara çok güzel bir hediyemiz olacak. Şimdi görüşürüz. Bir tane daha şarkı söyleyebilirler isterlerse. Onlara sormak lazım. Görüşürüz. Ya inanmıyorum ya. Ben onları neden dışladım ki ya? Ne güzel para kazanırdım ya. Of ya of. Of ya of. Şu an kendime kızıyorum ya. Hiç kimseye kızmıyorum ama kendime kızıyorum. Sinirim bozuldu. Herkes bir tane daha bir tane daha istiyor. İsterseniz söyleyebilirsiniz. Ama şey, şimdi ben sizin gerçekten sizi yarışmalara katacağım ama yarışmalara katmama bile gerek yok. Yani bir dakika, siz şu sahneye geçin.
Şöyle şuraya imzalar mısın? Çıkırt çıkırt çıkırt. Ne oldu ki şimdi? Evet, devamı part üçte görüşmek üzere. Bu arada söylemiş miydim bu İntikam iki bölüm iki ikinci bölümdü. Sizleri seviyorum. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp kana abone, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.